Yepyeni bir video ile hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir Minecraft videosu çekiyorum. Kalk bakalım sen. Arkadaşlar burada yorumlarda baktım cesur olmasını istemişsiniz. Yok, benim gibi bir savaşçı olmasını istemişsiniz. O yüzden adını Cesur koydum. Gel bakalım buraya Cesur. Şimdi arkadaşlar şurada bir yağmacı karakolu var. Oraya gideceğiz Cesur'la beraber. Bir dakika alamadım. Zırhımı alamıyorum. Heh. Gel bakalım Cesur. Lan Cesur nerede? Heh, gel. Şimdi adadan dışarı çıkalım bir şöyle. Ah be, buralara kıyılarına gelmiştik. Cesur birazcık ıslanacaksın ama yapacak bir şey yok. Cesur neredesin? Gel gel. Gel. Evet. Arkadaşlar aklıma bir şey geldi. Bildiğiniz üzere Minecraft'taki köpekler ışınlanabiliyor. O yüzden ben gideyim, o bana ışınlanır. Evet gidiyoruz. Aa, Cesur orada. Dur, yağmacı karakolu oradaymış. Aa bak, orada bir tane demir golem var. Demek ki hapsettikleri demir golemler yapıyor. Gel lan buraya. Senden korkan senin gibi olsun. Al. Aha ok düştü. Cesur nerede? Cesur yok. Cesur. Cesur neredesin? Neyse Allah Allah. Cesur nerede? O olmadan ben savaşamam. Cesur. Gel buraya. Ha orada, gel gel, ne duruyorsun? Arkadaşlar ya bu Cesur'la biz ne yapacağız? Gel. Gel. Oho bu gelene kadar.
Gel bakalım. Aa, boğulmuşlar geliyor. Gelin lan buraya. Ölüm, boğulmuşlara ölüm. Öl. Öl. Ölüm boğulmuşlar. Gel, gel, gel. Dur, XP var orada, XP alacağım. Tamam, 3 level oldum. Hadi gel Cesur. Arkadaşlar bu Cesur neden bu kadar yavaş yüzüyor? Hadi yağmacıları öldüreceğiz. Gel gel, hızlı ol. Hadi Cesur, yapabilirsin. Sen çok cesursun. Aa, boğulmuş. Öl. Öl. Seni yandıracağım güneşe çıkarıp. Öldü bile. Gel Cesur. Nereye? Gel gel, yağmacıları öldüreceğiz. Oradalar. Hadi. Hadi gel Cesur. Çok az kaldı. Bunu yapabilirsin. O arbeletli yağmacıları öldüreceğiz. Ah, aferin gel. Hadi gel Cesur. Sensiz yapamam. Orada bir tane demir golem vardı. Demir golemle savaşıyorlardı. Hadi Cesur. Yapabilirsin. Hızlı ol. Tamam. Ölüm. Yağmacılara ölüm. Olamaz, arbeletlerini çektiler. Ah. Çok zor bir savaş olacak bu. Ölün. Ölün. Hayır arkadaşlar, ben öldüm. Ana. Hemen bana ışınlan. Cesur bana ışınlan. Cesur. Arkadaşlar Cesur orada tek başına yapamaz. Çabuk.
Hadi bunu yapabilirim. Cesur ölme. Ne olur birazcık daha dayan. Cesur. Heh. Çabuk. Koş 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 koş. Cesur dayan Cesur. Aha orada. Hadi. Ulan gelin lan buraya. Siz bana asla vuramazsınız. Ben size vururum. Al. Al bu oku. Pardon, ok diyorum ya. Ah, al bu çekicin gücünü. Öl. Aferin bana. Aferin Cesur. Aferin. Hayır, Cesur'uma vurma. Sen benim köpeğime mi vurdun lan? Öl bakalım. Cesur iyi misin? Hadi gel, bu savaşı başarabiliriz. Gel Cesur. Oo, burada da bir tane demir golem var. Aa, bana ışınlandı. Hah, gel buraya, sen benim Cesur'uma mı vuracaksın? Bebek zombiye bak sen. Öl. Sen benim köpeğime vuramazsın. Arbeletli pis yağmacı. Aferin Cesur, yağmacı öldürdü. Demir golem de bize yardım etmiş. Galiba demir golemi hapsetmişler. Sonra demir golem kaçmış. Of, akşam da oluyor. Aha, orada bir tane normal zombi var. Sen öl bakayım. Arkadaşlar akşam oldu. Neyse gel bakalım. Sana et bulursam et vereceğim, merak etme. Aa, demir golem de var orada. Öl. Aa, inek. Cesur, evde bunu pişiririz bu ineği ve sana şey yaparım. Ye veririm sana. Acıkma diye. Ha, orada da bir tane var. Gel buraya. Hayır, beni öldürdü. Arkadaşlar ya. Bu yağmacılar neden sürekli beni öldürüyor? Kapat şu kapıyı. Hemen Cesur, yalnız kalma. Arkadaşlar. Bir daha bir köye saldıramayacaklar. Onları öldüreceğim. Ya! Arkadaşlar ben bu oku mızrak olarak kullanacağım. Koş yüz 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 yüz. Ya da boş ver ya, bu daha güçlü. Hadi nerede benim cesurum, ona zarar verme.
Aha, orada beyaz bir şey gördüm. Hadi. Aha, Cesur. Gel buraya, şimdi onu öldüreceğiz. Geri geldim lan ben. Neredesin? Neyse, kaçtı, korktu gitti herhalde. Gel bakalım Cesur. Şimdi buranın girişini bulacağız. Şunu kırarak girelim. Edemiyor. Hadi kır. Bunu çekiçle de merdiven kırıyorum ya. Hadi. Tamam. Cesur. Gel. Gel Cesur. Ana düştüm. Dur, düştüm. Lan sen ne ara buraya geldin Cesur? Hadi şunu kır da üste çık. Üstteki eşyaları almalıyım. Aa, yağmacı beni itti. <gasps> Ulan sen göreceksin lan, benim Cesur'umu nasıl öldürürsün sen? Al şunu. Al. Cesur. Hayır. Cesur, merak etme. İntikamını alacağım dostum. Ah. Beni çok pis sinirlendirdiler. İntikamını alacağım dostum. Sen hiç merak etme. Kanını yerde bırakmayacağım. Ama bu katlarda hiç yağmacı yok. Burada da yok. Tamam. Sandıktaki eşyaları alacağız. Savaşlarda kayıplar olabilir. Oha, elmas kazma. Demir. Su kovaları. Aa, havuç. Yerim. Buğday var, ekmek yaparım. Odun var, lazım olur. Ah Cesur. Seni çok özleyeceğim dostum. Ah Cesur. Ah. Orada da yağmacılar var. Hepiniz öleceksiniz. Ama dur, canım çok az. Birazcık yemek yemeliyim. Çiğ ama mecburen yemek zorundayım. Yavaş yavaş inelim şu ağaçtan. Aa hayır, canım çok az, canım çok az, canım çok az. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar, yeni eşyalar bulduk. Bunlarla idare edeceğiz. Yağmur da başladı. Of ya Cesur. Cesur'umu çok özlüyorum. Ve özlemeye de devam edeceğim.